Bugün itibariyle Eylül ayına yetecek kadar suyumuz bulunmaktadır. Bugün itibariyle kadın ana kaynak sularının olduğu çeşmeler hariç tüm sokak çeşmeleri kapatılacaktır. Site ve konutlardaki yeşil alanların şebeke suyu ile sulanmaması, apartman merdivenleri, apartman önleri ve iş yerlerinin hortum kullanılmadan yıkanması, araç ve halı yıkamalarının yasaklanması gerekmektedir. Ayrıca belediyemiz Park Bahçeler Müdürlüğü de bir takım parkların ve refüjlerin sulamalarını da yapamayacaktır.
2014 yılında belediye başkanı oldum, geldi bana ilk sunumunda dedi ki ya başkanım 15 gün içinde eğer yağmur yağmazsa şehirde su kesintileri başlayacak. Aman yarabbi dedim. Gece yarısı uyanıyorum. Eşim ne oluyor diyor, su sesi duydum diyorum. Yağmur mu yağıyor diyorum. Bir mühendis olarak bilim ve aklı kullanmamız gerektiğini gördük ve kaça kaça Ankara'ya gittik. İstediğin iş deli bir iş. 2.60'lık çelik borudan 130 kilometreden şehre su getirmeye çalışıyorsun. 4 kilometrede tünel açıyorsun. Vallahi billahi bizim böyle bir paramız yok dedi. Ama niyet hayır, akibet hayır. Sayın Cumhurbaşkanımız arkamızda dağ gibi duran, baş veren, baş eğmeyen şehir susuz kalmayacak dedi. Allah ondan razı olsun.